Hoş geldiniz. Ben Cüneyt Karataş. Bugünkü dersimiz din kültürü dersinden Fatiha suresini işleyeceğiz. Fatiha suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Hamd o alemlerin Rabbi, o Rahman ve Rahim, o din gününün maliki Allah'ım. Ancak sana ederiz kulluğu, ibadeti ve ancak senden dileriz yardımı, inayeti. Hidayet eyle bizi doğru yola. O kendilerine nimet verdiğin mutlu kimselerin yoluna. O gazaba uğramışların ve o sapmışların yoluna değil. Fatiha suresi nereden gelmiştir? Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan Fatiha suresi Müddessir suresinden sonra Mekke'de inmiştir. Yedi ayettir. İlk nazil olan vahiylerden biridir. Sahih hadislerden Fatiha'nın Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme nazil olan ilk tam sure olduğunu öğreniyoruz. Bundan önce Alak, Müzel, Müzemzi, Müzemmil, Müdessir surelerinin bölümleri olan birbirine benzer birkaç ayet nazil olmuştur. Bu sure aslında Allah'ın kendi kitabını korumak isteyenlere öğrettiği dua, bir duadır. Okuyucuya şu dersi öğretmek için kitabın en başına yerleştirilmiştir. Evet, Fatiha suresi burada görüldüğü gibi Arapçası da var. Buradan da tekrar okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Fatiha suresi ikinci ayet. Amin. Kıymetli izleyiciler ve dinleyiciler, dördüncü sınıfa giden öğrenciler varsa izlemesini öneriyoruz. Mutlaka izlesinler. Öğrencilerimiz de izledikten sonra dördüncü sınıfa giden bütün arkadaşlarına paylaşsınlar. Sorulara yönelik yorumlar kısmına cevap yazsınlar, beğensinler, paylaşsınlar, birbirlerine haberdar etsinler. Bu ders dördüncü sınıflara yönelik olsa da genel itibariyle kapsamlı bilgilerdir. Herkesin izlemelerini tavsiye ederiz. yediden yetmişe. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir sunuda, videoda görüşürüz. Kıymetli izleyiciler ve dinleyiciler, bütün videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşuna tıklamanız lazım. Abone ol tuşuna tıkladıktan sonra abone olundu görünecek. Oradan sonra sağda zil görünecek. Zile tıkladığınız zaman orada ekranda tümü görünecek. Tümüne tıkladığınız zaman bütün videolardan haberdar olacaksınız. Destek için paylaş.